Biz milletle ortağız, milletle, milletle. Siz ortak olduğunuz Öcalan'a, o mektup getirdiğimiz Öcalan'a bakın. Öcalan'a bakın hadi. Biz milletle beraberiz. Onlar Perinçek'le beraber, onlar Öcalan'la beraber. Biz milletle beraberiz. Biz milletle beraberiz. Biz milletle beraberiz. Öcalan'la beraber olanlar, FETÖ çetelerinin adıyla FETÖ'cülere karşı direnenler var, direnenlere karşı biz milletle beraberiz. Kardeşlerim, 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 bizim yolumuz hak ve hakikat yoludur. Karşımıza gelenle her türlü konuyu konuşuruz. Bıkmayız.